Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir birlikte.
Bugün sizlerle Say Simon Families oyuncaklarımızla bir video çekeceğiz.
Evet arkadaşım.
İyi seyirler.
Evet.
Arkadaşım Tuna ile beraber ve ben Nehir bu arada.
Evet, sürprizimiz. Ah, ödevlerimi de tamamladığıma göre biraz takvimime takvimime bakabilirim.
Piyanoyu çalışmam lazım. Ay piyanosu.
Bugün yirmi iki Ocak. Olamaz.
Bugün yirmi iki Ocak olamaz.
Arkadaşımın
Arkadaşımın doğum günü.
Yahu bugün senin piyano yarışman var.
Ve benim...
Ben de senin için telaşlanıyorum. Sen doğum günü diyorsun. Deli falan mısın sen?
Bana ne, sen de o zaman karne gününü unuttun değil mi?
Ben de o zaman. Ah!
yirmi iki... Ya!
Of, senin yüzünden.
Bek... Niye benim yüzümdenmiş? Takvimi yirmi iki Ocak olarak ben getirmedim ya. Hı.
Sen bana bağırdın mı az önce?
Hayır, benim sesim gür çıkıyor da ondan. Ses tellerim alınacak dedim.
Yalancı!
Bak ses tellerim var. <laughs>
Allah Allah, benim yok sanki.
Evet yok.
Yalancı. Nasıl bu kadar bağırabiliyorum o halde?
Senin sesin benden de gür çünkü.
Gerizekalı. Hıh.
Sen.
Hıh.
Sen. Sen sen sen. <laughs> Düşürdü kendisini. Hadi neyse.
Elbisem çok uzun. Ve de kuyruğum.
Hadi neyse biraz çalışalım.
Karnemi alacağım.
Çalışalım ilk önce.
Ya ben karnemi otuz bir Ocak'ta almadım.
Tamam sen de kim?
Ayı otuz bir Aralık'ta aldım. Allah.
O zaman sen de ilk önce benim ve senin karnelerini al, tamam mı?
Yahu otuz bir Aralık'ta aldık ya.
O da doğru aslında. Hmm.
Ne uydurma yapıyorsun sen bana?
Hadi sınavlarımız var bugün. Çalışalım.
Ben bitirdim çalışmamı.
Bir daha çalış.
Yahu.
Ben çalışamadım. Fa, mi, sol, la, si, do, fa, mi, re.
Deli.
Bugün, bugün, ay. Bugün, bugün, bugün. Ben yanlışını tekrar etmişim. Arkasında bir sayfa daha varmış. Ay. İşte bu olacak şey değil. Piyanomuza kaç tuş vardır? seksen bir. doksan. Hı hı.
Odamı da topladım.
Ben de biraz toplanayım. Nasıl olsa çalıştım.
Ya senin bugün sınavı yarışman vardı. Piyano yarışman.
Evet, onun için heyecanlıyım ya.
Hı, ben de çok heyecanlıyım senin adına.
Ay, acaba iyi olacak mı?
Senin gibi bir kızdan.
Biliyorsun başımda beş tane öğretmen var.
Vay.
Ve öğretmenim de benim için her şeyi yapacağını biliyorum. Buradan Demet öğretmene çok selamlar gönderiyorum.
Tabii ki izliyorsa.
Tabii ki de yani. Bu arada ben Nehir Kocagil öğrenciniz.
<laughs> Ya ayakta duramıyorum.
Ay canım ben durabiliyorum.
<laughs>
<laughs> Bir şey soracağım.
Sorma.
Lütfen ama. Arkadaşlar.
Yanlış yere tutuyorsun.
Ay. <laughs> Ben çok hızlıyım.
Köpek sesi yüzünden özür dileriz.
<laughs> Çok doğru.
Artık durabiliyorum. Her neyse şu takvimimi de koyayım.
Ben bir dakika ya. Arkadaşımın doğum günüydü ya bugün. E, sınavım da var. Nasıl yetiştireceğim? O da bana kalmış değil mi?
Ee, yok sana kalmadı.
Hepimize kaldı ya.
İlk önce bence yarışmaya git. Yarışma!
Bence de.
Saat kaç? Ben hemen bakıp geliyorum.
Hmm.
Takvimim dijitalde. Ee, o zaman saat on bir.
Bakayım benim de. Olamaz, saat on bir.
Ve senin yarışman on ikide.
Başladı. Hadi hadi çabuk çabuk.
Çabuk hazırlan. Ih, ih, şey, ih.
Kapa kapa.
Evet, hazırlandıktan sonra.
Ay çok heyecanlıyım.
Ay çok, çok yoruldum.
Burada tek piyano var. Ay ne güzel.
Çünkü sen yarışıyorsun öğretmen. <laughs>
Öğretmenler. Öğretmenim sen olur musun? Hem zaten sen...
Tabii peki.
Tamam.
<laughs>
Tabii notaları okuyabiliyorsan.
Bakalım. İyi.
Tamam.
Bakayım.
Açalım. La.
Şo şo la polu
Çukupulalahu. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şey, biz gerçek notaları kullanmıyoruz. Oyun oynadığımız için kendimiz notaları uyduruyoruz. Şu la for you. Yok.
Yanlış okudun.
Hayır.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Ee, sanırım yeni notalardan haberiniz yok öğretmenim. Ay kapanmış.
Kapandı. Deli ya.
Hadi bir, iki, üç. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Re, mi, fa, sol, la, si, do.
Do, si, la, sol, fa, mi, re, do, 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 do. Bir şey söyleyeceğim. Buradan Emir öğretmene de çok selam gönderiyorum.
Yürü ya artık.
Dit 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 dit.
Saat üç buçuk.
Saat üç oldu. Üç oldu aslında ama ka- evet kankam üç oldu.
<laughs> Of.
Üç buçuk oldu diyor.
Of. Çok yoruldum. Ne sınavmış bu da ya yarışma.
Şimdi ay video çektin değil mi? Arkadan kamera çekiyor değil mi?
Hayır.
Bakayım çekiyormuş meğerse. Hadi öğretmenlerimize gösterelim. Şöyle böyle oldu öğretmenim. Evet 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 evet. Evet.
Öğretmenim ben de.
Piyanodan. Hayır, öğretmen hasta olduğu için evine gittik. Evet öğretmenim, şöyle böyle oldu, şöyle de şöyle oldu, böyle de şöyle oldu.
<laughs> Böyle şöyle oldu, şöyle şöyle oldu.
Evet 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 evet. Ne?
Ya ne diyorsun kadın?
Evet. Ay. Teşekkürler öğretmenim.
Sınavı kazandı.
Sınavı kazandım. Yüz aldım, yüz aldım. Yüz aldım. Yüz aldım. Yüz, yüz, yüz.
Ya beni düşürme.
Zaten kendin düşüyorsun.
Hani düşmüyorum.
<laughs> Bir dakika, beni telefondan birisi aradı. Ben hemen gidip döneyim. Paraları hemen vermezseniz üç saat içinde saat on birde Bakırköy meydanda paraları vermezseniz,
Pardon, saat üç şu an.
pardon,
Kaç saat sonra?
dört saat sonra paraları vermezseniz ölürsünüz. <gasps> Tamam tamam, paraları veriyorum. Paraları ver.
Duydum. Parayı nereden bulacağız? Annemize ve babamıza da açıklayamayız.
Ben de hiç bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum onu da.
Bunu da ikinci bölümde açıklarız.
Açıklayacağız.
Bay bay.